Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bu Granny Chapter üçte arkadaşlar beraberiz. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim. Görelim bakalım nasıl bir oyunmuş. Hep beraber oynayıp görelim. Bakalım bu oyunda bizi ne tür bir serüven bekleyecek. Oynayıp göreceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Başlayalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gün birdeyiz. Bakacağız ne olacak biteceğini. Hızlı olacağız arkadaşlar. Gerçekten hızlı olursak bizim için on numara beş yıldız olur. Şimdi önce bir aşağıya dur. Önce şuraya bakayım. Bakayım burası hiçbir şey vermiyor. Aşağıda ne alacağız? Önemli olan o. Ne oluyor ya? Şimdi burası açılmıyor. Aha, kapıdan kaçacağız arkadaşlar. Çünkü bulunması en zor parça buydu. Yani benim için arkadaşlar bu. Bulamıyorum çünkü bunu. Buldu, buldu anlıyorum ki arkadaşlar. Yani kapıdan kaçacağımı. Şuraya bir ses yapalım. Gelsin buraya. Hadi bakalım. Buraya. Geldin mi? Hadi gelin. O şansını yasan arkadaşlar. Biz kurtuluş anahtarımızın bir tanesini bulduk. Yapacak bir şey yok. Şu anda dede gerçekten sıkıntı olacak bizim için. Çünkü silahı var. Silahlı bir dededen yani tehlikeli bir işte. Tehlikeli oluyor arkadaşlar silah olunca. <laughs> Ve arkadaş direkt vuruyor. Şimdi bakalım yukarıdan ilk şu parça. Hay. Açıl. Hadi. Tamamdır, açtık. Kimse yok. Daha da hiçbir şey yok. Bakalım yukarıda ne var. Aha, işime yarayacak bir şey. Şuralara bir baksam mı ya? İyi bir şey belki bulabilirim. Bulamadım. Ha, yok. Aha. Buldum aradığım şeyi. Şimdi ben bir yerden yukarı gideyim. Bir de şu, şunun ardına bakayım. Dur, weapon key de burada ya. Taş. Şu, önce şuna bir halledim, sonra onu hallederim. Weapon key bulduk. İyi bir şey. Ay. Ya dur. Oo. Nasıl vurdu ya?
Devam ediyoruz. Aha da bir tane daha bulduk. Şu an tek eksik kabloyu bulduğumuz arkadaşlar oyun bizim için bitiyor. Ben şuradan gideceğim ya. Dedenin de nerede dolanıyor? Dede sıkıntı yapacak benim için. Ama dedenin silahını almam lazım. Onu biliyorum. Hop. Hop. Tamamdır. İyi be. Kurtardık oradan. Döndür. Hayır. Slendri. <laughs> Slendri mahvetti bizi ya. Gün ikideyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Daha var. Weapon key'i bulduk. Kapı açıldı. Ondan sonra en önemlisi parçayı bulduk. Sadece elektriği yapmamız kaldı arkadaşlar. Onu yaptığımız zaman buradan kaçabiliriz. Şu an süre de gayet güzel. Bizim için. Hızlı olalım. Devam ediyoruz. Şunları ben bir alayım da. Bu weapon key burada değil mi? Weapon key burada. Sadece dedenin silahını almamız lazım. Dedenin silahını aldığımız an işimiz hallolacak. Dede de burada. Granny bana müsaade versene. Dede de orada. Kafasına nişan alalım. Tamamdır. Tek mermisi var. Abi de bununla uğraşmak istemiyorum ya. Tamam. Bir kuş kaldı. Aa, o şeyi nereden bulacağız ya? Kabloyu. Kablo önemli olan şu an. Dur bakalım. Kabloyu araştıracağız. Bulacağız onu da. Muhtemelen var ya, o da kasalardan birindedir. Aşağı düşün, tamam. Hop. Hop, tamam. Şimdi yok. Bir kablo safe key'dir olabilir ya. Ben yukarı bakayım mı? Safe key verirse iyi. Belki oradan çıkabilir kablo. Başımı döndürür lan. <laughs> Neyse devam edelim. Şimdi bunlar uyanır. Az bir şey kaldı.
Ya şu bebeğin var ya, en güzel özelliği Slender'den sizi kurtarıyor ya. En güzel özelliği bu. Hani peşinde artık bir hayalet olmuyor. Vay be. At bakalım. Hadi safe key ver bana. Hadi safe key ver. Hadi safe key alayım. Hadi safe. Padlock key mi bu? Padlock key verdi ya. Ya ben safe key istiyordum ya. Ben şuralara bakmadım. Saklan direkt saklan. <laughs> Hadi git Granny artık. Hadi git. Hı hı. Abi gördü bak beni. Benim bak nasıl peşimde kalıyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu evde benim can güvenliğim yok. O yüzden hızlı bir şekilde kaçmam gerek. Aa, ben nereye bakacağım unuttum bu arada. Şuradan şunu da alayım da. İş görür. Silaha bir şey olması iyi olur benim için. Silah en son şuradaydı. Dede aldıysa sıkıntı. Almamış. Hadi iyi bir şey ver ya. Hayır, hiçbir şey vermedi. Ay, araştırmaya devam. Yok burada da hiçbir şey. Hı hı. Şunu bir şuraya bir gireyim ya. Aa, aradığım şey vermedi. Gelsin gelsin. Zaten silahım vardı. Gelsin. Gelsin Granny gel. Devam ediyoruz. Hı hı hı. Umarım kablo yukarıdan çıkar ya. Ama bana göre safe, safe key'den çıkacak gibi geliyor. Anahtarı da bulamadım ya. Aa, trenin kolunu buldum.
Hı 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 hı. Gelsin. Nay nay nay. Hala ha peşimde değil mi o? Hala peşimde. Son bir yer vardı. Bir oraya gideyim. Aradığım şey bu değil benim bu arada. Kablo acaba nereden çıkabilir ya? Ya dur alayım da ben. Hatta bunu hiç almama gerek yok ki benim. Acaba şeyden ne verecek? Ya dur ben Hindistan cevizi alacaktım ki niye o kadar ilerliyorum? Hadi bakalım. O ne? Ha tamam. Şimdi gidelim giyotine. Şu kokonattaki Hindistan cevizindeki şey neymiş bakalım. Tamam gene peşime takıldı. Yani peşime takılmasa zaten günü yani günü iyi geçmiyormuş. Bakalım burada ne verecek bize. Hadi iyi bir şey ver be. Aha da. Aha da safe key'i aldık. Takılıp takılıp duruyorum ama sıkıntı yok. Şu yukarı gidelim bakalım. Bakalım safe key'den bize ya muhtemelen kabloyu verecek. Umarım kabloyu verir yani. Çünkü kabloyu vermezse sıkıntı olacak bizim için. Hala arayıp duracağım. Umarım verir yani. Hadi. Hadi aradığım şeyi ver bana. Evet arkadaşlar oyunu bitirdik. I see you. Devam ediyoruz. Vay be. Aramaya devam. Hatta aramaya gerek kalmadı. Sadece bir tuşa basıp kaçacağız buradan artık. Süre de güzel. Güzel bitirdik. Benim için iyi. Bas. Jeneratör çalıştı ve oyuna sonunu getiriyoruz bu sayede. Çıkalım bakalım. Şimdi ben nereye gidecektim? Tam hatırladım. Şurada iniveren de ben direkt koştura koştura kaçayım.
Haydi bakalım. Evet. Ya düştüm ya. <laughs> Neyse, düştüğümüz gibi kalkmayı da biliriz. Oyunu bitirdi arkadaşlar, işin özü. Güzeldi. on numara beş yıldız. Mutlu oldum. Evet, artık gerisini onlar düşünsün. Biz kazandık. Evet, arayın durun beni be. Arayın durun. Güzeldi. on numara beş yıldız, harika. Evet arkadaşlar, Granny Chapter üçün sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videoların hepsi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize günler. Bay bay. Güzeldi arkadaşlar. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.